Bir. Başladın mı kayda?
Evet. Merhaba arkadaşlar. Bu oyunda araba oyununa çıkıyoruz. Bir sürü de kayıt çıkıyoruz arkadaşlar. Anlamadım hiçbir şey. Arkadaşlar bu araba ne kadar güzelmiş. Uh, uh, araba, araba. Drift yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar çarptık. Bu arabayı çok sevdim. Hemen tamir edelim. Bu araba da amma güzel görünüyor arkadaşlar. Ha şu tüpe gidelim bari. Arkadaşlar bu tüp seni itiyor böyle. Nitro, nitro, nitro. Uuu, yuh arkadaşlar, yuh, yuh arkadaşlar. Arkadaşlar bize vuruyor. Aa, bunlardan bir kurtuluş yok. Ya drift yaptık. Ne kadar hızlı gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu son kaydım. Daha video çekemeyeceğim. Bu benim oyuncu kaydım. Wow! Nitro'ya bas hemen. Ne drift yaptı. Ne badanaş ve drift yaptı. Arkadaşlar çarptık. Hemen tamir edelim. Aa yeniden başlattım. Başlattım arkadaşlar. Ya Nitro'ya bastım. Aa, ne kadar da tamir olacak. Baba ses, ses bir şey soracağım. Baksana bak sese bak.
Egzoz mu?
Aa, arabanın sesi motor.
Motor motor sesi.
Ne kadar güçlü gördün mü?
Evet.
Baba öyle hızlı gittim ki kupa kazandım. Öyle hızlı gittim ki kupa kazandım baba. Biliyor musun?
Aferin sana.
Biraz hızlı gideceğim.
Ne yapıyorsun?
Şunu açamadım. Sen tut, ben çevireyim. Güzel. Başka ne
Bak ne yapıyorsun? Var bende para. Çektim mi?
Var mı?
Hı.
Evet. Ben dedim ya
Çektim çektim.
O kimin parası?
Senin paran. Senin paranı koyuyorum yerine.
Yarın Ebru'yu görmeye gideceğiz de.
Ondan sonra para verdi.
Çocuğunu. Ha?
Çeyrek alalım falan diye.
Ha, katılır mısın dedi. Ben, ben de katılırım dedim. Ne diyeyim?
Herhalde sen katılmayacaksın da kim katılacak?
Yani değil mi? Ebru bana elli milyon getirdi. Bir de kıyafet aldı.
Yine kupa kazandım arkadaşlar bu oyunda.
O haliyle. Kademe haliyle.
Videomuzun hepsi bitti arkadaşlar.
Kim dört kişi kim?
Hı?
Kim dört kişi kim?
Kapatıyoruz.